Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Al Nassr bu sezon Suudi Ligi'nde oldukça formda gözüküyor ve dikkat çekici skorlar elde etti. Özellikle Abha'ya karşı seksen gibi büyük bir galibiyet alması takımın gol yollarındaki etkinliğini gösteriyor. Akhdoud ise ligin zorlu takımlarına karşı mücadele etmekte güçlük çekiyor ve genellikle mağlup oluyor. Bu durum Al Nassr karşılaşmasında da benzer bir sonucun olabileceğini öne sürüyor. Al Nassr'ın öne çıkan golcüleri, bu tip maçlarda skor üretme kapasitelerini defalarca kanıtlamış durumdalar. Akhdoud'un son zamanlarda defansif anlamda sıkıntılar yaşadığı ve yüksek skorlu maçlarda kalesinde birçok gol gördüğü görülüyor. Bu durum takımın savunma stratejisinde eksiklikler olduğunu düşündürüyor. Özellikle Al Nassr'ın son maçlardaki agresif ve atak oyun stili, Akhdoud'un defansını daha da zorlayabilir. Tahmin M S iki oran bir nokta on dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.